Feci kaza. Bahçelievler'de bir kişinin öldüğü beş kişinin yaralandığı otobüs kazası kamerada. Bahçelievler'de sürücüsünün kontrolünden çıkan İ E T T otobüsü yol kenarında bulunan otobüs durağına daldı. Kazada engelli bir vatandaş hayatını kaybederken bir ağır beş kişi yaralandı. Olay anı ise saniye saniye güvenlik kamerasına yansıdı.
Noktamıza gelirken e, fena bir can pazarı vardı burada. Kalabalıktı. Biz direkt olaya müdahale etmek için ambulanstan indik. Sırt çantamızı aldık. Hastayı e, otobüsün altında gördük zaten. E, direkt müdahale ettik. Bir organizasyon kurup otuz kırk kişi otobüsü devirmeye çalıştık. Otobüsü kaldırmaya çalıştık. O sırada ben otobüs şoförüyle konuşuyordum zaten. E, otobüsün şoförü bilinci yerindeydi. Herhangi bir yarası yoktu. Dikkatim dağıldı dedi. Zaten onu da camdan çıkardık. Kadını otobüsün altından çıkardığımızda eks olmuştu zaten. Ondan sonra diğer hastayı da zaten biz direkt sedyeyle yo-, e, acile aldık. O hastanın durumu kritik şu an, yoğun bakımda. Bir tane de bayan hasta götürdük. O da hamileydi. Şu an muayene sürüyor doktorlar tarafından.